Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem izleyiciler, bugün İslam tarihinde size e, yine Emevi e, döneminin e, musibetlerinden, facialarından birinden e, söz edeceğim. Önceki programlarda Emevi dönemiyle ilgili önce size musibetleri anlatacağımı, daha sonra fetihleri anlatacağımı ifade etmiştim. Bu musibetleri anlatmaya e, devam ediyoruz. Bugün e, sizlere Abdullah bin Zübeyir'den bahsedeceğim. E, Yezid döneminde başlayan ve e, Abdülmelik e, dönemine kadar e, devam eden Abdullah bin Zübeyir bin Avam e, vakasını anlatacağım. Mekke'de gelişen vakadan bahsedeceğim. Şöyle önceki programlarımızı bir hatırlarsanız, bizi Kerbela'dan bahsettik, Irak'ta cereyan etmişti. Harre vakasından bahsettik, efendim Medine'de cereyan etmişti. Şimdi de Mekke'de cereyan eden bir vakadan e, bahsedeceğiz. Abdullah bin Zübeyir'i burada diğer iki vakadan ayıran her iki harekatın, yani Hazreti Hüseyin Efendimiz harekatı ile Medine Ensar ve Muhacirinin harekatının e, bir gelişme göstermeden bastırılmasıdır. Halbuki Abdullah bin Zübeyir Hazretleri yaklaşık on yıllık bir e, halifelik dönemi yaşamıştır. Bir hilafette e, bulunmuştur ki bazı kaynaklarımız bu vesileyle onu Hulefai Raşidin'den e, kabul e, ederler. Allah kendisine e, rahmet eylesin. Şüphesiz ki onun hayatından çıkarılacak çok e, ders e, vardır. E, ashab e, süreci, e, Hulefai Raşidin sonrası süreci de dahil e, bizim açımızdan tam bir laboratuvardır. Çok yönlü istifadeye açık bir e, laboratuvardır efendim. Şimdi Abdullah bin Zübeyir Kureyş kabilesinin Esed bin Abdüluzza koluna mensup, malum babası Aşere-i Mübeşşere'den Hazreti Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh, annesi Hazreti Ebubekir'in kızı Esma radıyallahu anhadır. Hicretin ikinci yılı Zilkade ayında Mayıs altı yüz yirmi dört Medine'de dünyaya teşrif etmişlerdir. Muhacirin Medine'ye dünyaya gelen ilk çocuğu olması dolayısıyla onun dünyaya gelişi, teşrif etmesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi pek sevindirmiştir.
Henüz çocuk denecek yaşta cihat saflarında yer almış, babasıyla beraber Şam'ın fethinde bulunmuş, Yermük'te yer almış bir İslam kahramanıdır. Aslında o ve babasının tarihe geçen kahramanlıkları Mısır'ın fethinde yaşanmıştır. Fetihle görevlendirilen Amr ibn As burada yol alamayınca Hazreti Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh, Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh'ın emriyle beş bin kişilik bir mücahit grubuyla gönderilir ve burada Hazreti Zübeyir çok büyük kahramanlıklar göstererek bir kalenin surlarına tek başına çıkarak Mısır'ın fethine vesile olur. Yanında bulunan yiğitlerden biri de Abdullah bin Zübeyir Hazretleridir. Daha sonra Hazreti Osman Efendimiz döneminde Kuzey Afrika'nın fethinde o Mısır valisi Abdullah bin Sa'd bin Ebu Sarh'ın komutasındaki savaşlarda bulunan Abdullah'lardan biridir. Abdullah bin Abbas vardı diye hatırlıyorum. Kendileri vardı. Abdullah bin Ömer de vardı. Allah tamamından razı olsun. E, o Kuzey Afrika fetihlerinde bulunmuş. Orada da hakikaten hakikaten kahramanlıklar ortaya koymuş bir İslam e, önderidir. Büyük de bir alimdir aynı zamanda. Hazreti Osman Efendimiz radıyallahu anh emriyle kurulan ve Kur'an-ı Kerim'i çoğaltma e, komisyonundaki dört kişiden e, biridir. Zeyd bin Sabit'in başkanlığında e, kurulan komisyondaki e, dört kişiden e, biridir. Hazreti Abdullah'ın süreci, bu yönetimle ilişkilerinin bozulma süreci Hazreti Hüseyin Efendimiz'de ve Medine ehlinde olduğu gibi Yezid'in hilafet makamına çıkarılmasıyla olmuştur. Yezid'in hilafet makamını istila etmesiyle gerçekleşmiştir. Kendisinden Yezid'e beyat etmesi istenenler arasındadır. Medine valisi, hatırlarsınız, Hazreti Hüseyin Efendimiz'le ilgili anlatmıştım. Velid bin Utbe bin Ebu Süfyan'a emredilir. Lakin Velid böyle bir emri uygulamak istemez. Bu mübarek insanların kanına girmek istemez. Daha sonra buraya Amr bin Sa'd gönderilir. Ve yine hatırlarsınız, bu mübarek şahsiyetler daha fazla zorlanınca Kabe'ye sığınırlar.
Hazreti Abdullah artık kendisi için kendisi için e, Beytül Haram'ın mültecisi diyecektir. Beytül Haram'ın mültecisi deyip Kabe'ye sığınacaktır. Orada vaktini zikir ve ibadetle geçirecektir. Esasen kendisine mescit güvercini denmiştir. O kadar ibadetle meşgul ki, o kadar ibadetle meşguldü ki ona mescit güvercini denmiştir. Kendini burada zikr-u ibadete vermiştir, vermiştir. Henüz Yezid döneminde ona beyat etmek isteyenler olmuştur. Henüz ilk günlerde oraya geçtiğinde. Lakin süreç daha sonra daha sonra işlemeye başlayacaktır. Bunu inşallah sizlerle paylaşacağım. Efendim, hatırlarsınız. Müslim bin Ukbe Medine'den sonra Mekke'ye yönlendirildi. Harre vakasındaki katliamlar yetmiyormuş gibi buraya yönlendirildi. Ve yanında kim var? Hüseyin bin Numayr el-Sekuni var. Şehri altı yüz seksen üç yirmi dört Eylül'de miladi takvimle kuşattılar bunlar. Müslim ihtiyar biriydi. Orada öldü. Vazife Hüseyin bin Numayr'a geçti. Bu sırada Yezid'in ordusunun attıkları paçavralarla Kabe'nin örtüsü de yandı. Kabe'de yangına yol açıldı. Ki bu vesileyle Abdullah bin Zübeyir Hazretleri daha sonra Kabe'yi ta Hazreti İbrahim Efendimizin indirdiği temellere indirerek o genişlikte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisine dayanarak o genişlikte imar edecektir. Fakat bunların kuşatması devam ederken Yezid'in ölüm haberi gelecek. Bunun üzerine Hüseyin bin Numayr günahlarından tövbe işaretleri vererek Hazreti Abdullah bin Zübeyir'e Şam'a gidip halife olması teklifi yapacaktır. Lakin Hazreti Hüseyin Efendimizin zihinlerde bıraktığı izler ve Emevilere hizmet eden komutanların bir şekilde onların o mecrasından çıkmamaları, kendilerini onların hizmetkarları gibi görmeleri endişeye yol açmıştır. Abdullah bin Zübeyir Kabe'yi terk etmeyecektir.
E, bu sırada Şam'da da bir karışıklık söz konusudur. Hilafete getirilen ikinci Muaviye, Muaviye bin Yezid ki babasının tersine salih bir insandır. Halkın karşısına çıkacak, diyecek ki ben bu makama kendi isteğimle gelmedim. Benim boynuma konan bu vazifeyi ben tevdi ediyorum diyecek ve bir süre sonra vefat edecektir veya zehirlenecektir. Allah kendisine rahmet eylesin. Görüldüğü gibi bu bir ırk meselesi, bu bir aile meselesi değildir. Meseleyi bu yönden değerlendirenler hakikaten bizi yanıltıyorlar. Hakikaten doğruları, doğruları konuşmuyorlar. Eğer Kur'an ve sünnet çerçevesinde meselelere bakıyorlarsa ikinci Muaviye'yi, yani Muaviye bin Yezid'in nasıl da salih bir insan olduğunu herhalde takdir etmeyecek, herhalde kabul etmeyecek biri yoktur, bir vicdan sahibi yoktur. Ve bu karışıklık içerisinde Filistin'de bulunan garnizonlar, askeri yapılar e, Hazreti Abdullah bin Zübeyir'e beyat etmek isteyeceklerdir. Süreç öyle bir boyuta gelecek ki Mervan bin Hakem dahi kimi rivayetlere göre Hazreti Abdullah'ın hilafetini kabul edecektir. Süreç içerisinde Irak, Yemen ve kendisinin bulunduğu Hicaz bazı istisnalarla beraber kendisine beyat edecek. Böylece Hazreti Abdullah esasen resmen Emirül Müminin konumuna çıkacak. Zira Medine ehlinin zaten ehl-i hal vel akd olarak Medine ehlinin Medine ehlinin beyat etmesi yeterliydi. Bu çok gözden kaçırılan bir konudur. Medine ehline ehli hal ve akd oluşu, onlar Yezid'i mesela hal etmişlerdi. Bu Harra vakasına yol açmıştı. Şimdi bu bölgenin Hazreti Abdullah'a beyat etmesiyle İslami hilafet süreci tamamlanmış oluyor. Zira bizde bizde e, hilafet e, süreci, riyaset süreci beyatla tamamlanır. Beyatla gerçekleştiği zaman e, artık hilafet süreci tamamlanmıştır. Bir muteber topluluk tarafından ki Medine ehlinden daha muteber kimse bulunmazdı e, herhalde. Buna bir de Mekke ehli var. Ensar ve muhacirin beyatı var ve e, pek çok salih insanın Küfe'de, Basra'da bulunan, Yemen'de bulunan pek çok salih insanın beyatı var. Dolayısıyla Hazreti Abdullah'ın e, e, hilafetini e, muteber bir hilafet olarak görmek gerekir ki İslam tarihinin genel eğilimi efendim e, bu husustadır. Fakat Emeviler çok yönlü bir yapı oluşturmuşlardı ve büyük bir avantaja sahiptiler. Cephelerde savaşan İslam orduları onlara bağlıydılar. E, halkın eğilimi, endişeleri genellikle dışarıya karşı savaşan ordulardan yana e, olur. Mervan bin Hakem bu fırsatı değerlendirdi. Ona e, beyat, e, beyat ettiler. Böylece e, ortaya iki tane hilafet e, çıktı. Aslında bir hükümdarlık ve bir hilafet çıktı demek e, gerekiyor. Hemen hemen Hazreti Ali Efendimiz e, dönemdeki süreç burada tekrarlanmış e, oldu. E, Abdullah bin Zü- e, Mervan bin Hakem kısa bir süre içerisinde e, Mısır'ı kontrol altına aldı. Bu Abdullah bin Zübeyir açısından büyük bir kayıptı. Zira oradan yana da Abdullah bin Zübeyir'e bir beyat e, söz konusuydu. E, ona bir eğilim söz konusuydu. E, Mısır'ın kontrol altına alınmasıyla e, tarihsel şöyle bir gerçekliğimiz vardır efendim bizim. Mısır ve Şam e, ikisi buluştuğunda bu e, Arap kıtası teslim olur. Ve e, gerek Kuzey Afrika, e, gerek Musul civarına kadar olan e, coğrafya e, bir bütünlük e, halinde bu e, birliğin bir tür e, taşrası olarak, bir tür uzantıları e, olarak içinde yer alır. E, tarihsel süreç içinde Fatımiler bunu sağladığında bile bu Hicaz e, kendilerine tabi e, olmuştur. Yemen kendilerine tabi e, olmuştur. E, Bizans, Şam ve Mısır'ı e, kontrol e, altına aldığında uzakta olmakla beraber Hicaz ve Yemen'e hakim olmamakla beraber yine bu coğrafyada Kızıldeniz'de ciddi bir güç haline gelmiştir. Bu, bu doğrultuda Mervan bin Hakem de Mısır'da hakimiyeti sağladıktan sonra Abdullah bin Zübeyir dezavantajlı duruma düşmüş. Zira Abdullah bin Zübeyir Hazretleri'nin etrafında artık artık Irak ve efendim Hicaz kalmıştır ki bu iki coğrafyanın birlikteliği biraz problemli bir birlikteliktir tarihsel süreç içerisinde. Ve burada Abdullah bin Zübeyir Hazretlerine iki topluluk katılacaktır ki bizim yine İslam tarihini anlamamız açısından bugüne kadar da bu çok ama çok büyük bir öneme sahiptir. İslam tarihini araştıranlar ve bugünü anlamak isteyenlere özellikle ifade etmek istiyorum. Bu çok kıymetli bir husus. İki topluluk ona katılacaklardır. Hariciler, hariciler ki İslam tarihi boyunca muteber bir İslam iktidarının oluşmasının önündeki temel engellerden birini teşkil etmişlerdir. Diğeri Muhtar Es-Sakafi'nin etrafındaki malum topluluk. Bu iki topluluk önce gelip kendisine katılacaklar. Onun gücünü artıracaklar. Abdullah bin Zübeyir Hazretleri kardeşi Musab bin Zübeyir'i Basra valiliğine atayacak. Ama ve lakin iki topluluk ona katıldıkları hızla ondan ayrılacaklardır.
Bu hep böyle, böyle denebilir. Nerede bir muteber İslam iktidarı oluşmuşsa mutlak bir şekilde bu iki topluluk devreye, devreye girmiştir. Ve bunlara karşı imtihanı kazanmayan başarılı olamamıştır. Ne var ki e, Mervan bin Hakem Şam'da ölmüş, yerine oğlu Abdülmelik bin Mervan gibi tamı tamına bir siyaset dahası e, geçmiştir. E, e, İslam tarihinin e, e, şeyi ne olursa olsun, muteberlik durumu ne olursa olsun, meşruiyeti ne olursa olsun en dahi tiplerinden biri biri geçmiştir. Babasının bütün tecrübesini, Emevi ailesinin bütün tecrübesini alan Abdülmelik bin Mervan önce haricilere, Muhtar Es-Sakafi'ye karşı bir savaşacak gibi olmuş. Lakin kendisi daha çok, daha çok bir uç devleti olarak işte Bizans'a karşı harekete geçerken diğer e, cihat cephelerinde organizasyon gerçekleştirirken Abdullah bin Zübeyir Hazretlerini hariciler ve e, Muhtar Es-Sakafi ile karşı karşıya bırakmıştır. Tamı tamına Hazreti Ali Efendimiz'e düşen bir e, rol burada Abdullah bin Zübeyir'e düşmüş ve bu Hazreti Musab bin Zübeyir tarafından icra edilmiştir ki Hazreti Musab bin e, Zübeyir hakikaten haricilere karşı çetin bir savaş vermiş. Bu biraz da kanlı bir savaş olmuştur. Zaman zaman eleştirilere de konu olan kanlı bir savaş olmuştur. Neticesinde Abdullah bin Zübeyir Efendimizin iktidarı e, Irak'ta sarsılmış ve kendisi Hicaz'da bir başına kalmıştır. Nasıl ki Hazreti Ali Efendimiz Küfe'de, Küfe'de yalnızlaşmaya başlamışsa e, Emevi siyaseti karşısında e, Abdullah bin Zübeyir de burada e, Mekke'de e, kendi başına kalmıştır. Irak'ın bu şekilde bu şekilde kontrol altına alınmasıyla oraya Haccac Es-Sakafi diye meşhur zalim Haccac'ın vali olarak e, tayin edilip aslında teklif önce hatırladığım kadarıyla şey yapılmış idi. Harre'de hatırlarsınız. E, burayı ifade etmem lazım. Harre'de kime yapılmıştı? Ubeydullah bin Ziyad'a, İbn Ziyad'a e, teklif yapılmıştı Harre vakası. Fakat e, süreç içinde bu İbn Ziyad e, öldürülecektir. Bu iç çatışma, iç kargaşa e, içerisinde e, İbn Ziyad Musul civarında diye hatırlıyorum öldürülecek, katledilecektir. Haccac Sakafi e, onun yerine yeni bir zalim olarak Irak valisi tayin edilecek ve Haccac burada e, iki bin kişilik bir e, birlikle e, gelip e, Mekke'yi kuşatacak. Önce Taif'e yerleşecek, oradan hücumlar gerçekleştirecek ve gittikçe bu kuşatmayı daraltacaktır. Tarihin şüphesiz ki hazin e, vakaları arasındadır efendim.
Burada samimiyet var, burada ihlas var, burada mücadele var ve bu samimiyet, ihlas ve mücadelenin karşısında çok yoğun bir siyasi daha var. Bu siyasi daha gücü topluyor ve gücü toplayınca burada samimiyete, dünyevi olarak samimiyete, ihlasa galebe çalmaya başlıyor. Zannederim bu meseleler yeteri kadar konuşulmayınca değişik sebeplerle Müslümanlar bunu gözden kaçırmışlardır. Ve sonraki mücadelelerinde bu vakayı, vakanın dehşetini yeteri kadar değerlendirememişlerdir. Bu halbuki ashab-ı kiram çağı radıyallahu anhum dedik ki bizim için bir laboratuvardır. Bizim burada şu şahsa, bu şahsa durmadan hakaret etmek yerine e, mutlak bir şekilde, mutlak bir şekilde e, adeta çok e, bila teşbih bir tiyatro sahnesini seyredip iyi bir tiyatro eleştirmeninin tahlilleri misali, tahlilleri misali tahliller yapmamız lazım. Ve sahnedekilere, e, efendim rolleri menfi olan oyunculara durmadan hakaretler yağdırmak yerine aklı selim ile Kur'an ve sünnetin ve ashabın e, kavlinin kılavuzluğunda kendimiz için nasıl dersler çıkarabiliriz? Bundan ne ibret alabiliriz diye bu mevzulara e, bakmamız gerekiyor. Nasıl oldu da Abdullah bin Zübeyir Hazretleri'nin etrafında devasa bir dünya oluştu gibi ama hariciler ve Muhtar Es-Sakafi'nin adamları kendisi de dahil buraya gelince topluluğu nasıl büyüdü de bunlar onu ne diye terk ettiler ve burada haricilik müteber bir İslami iktidarın oluşmasının önüne nasıl geçti? Sonra Mervan bin Hakem ve Abdülmelik bin Mervan önderliğindeki siyasi siyaset ve bu siyasetin hasıl ettiği güç, kuvvet nasıl oldu da Abdullah bin Zübeyir gibi meclis, mescit güvercini, efendim Kabe mültecisi Esma binti Ebu Bekir'in ve Zübeyir bin Avvam'ın evladı adeta kanatlanarak Mısır'da, Kuzey Afrika'da henüz on dört on beş yaşlarında Yermük'te yeni buluğ çağına ermişken savaşan bir kahramanın hakkından nasıl geldiler dünyevi anlamda? Nasıl oldu da onun iktidar olması, iktidar, iktidar olmasını engellediler, iktidarını yıktılar da kendileri nasıl oldu da dünya hükümdarı haline geldiler, dünyayı ele geçirdiler? Bu çok üzerinde çok çok konuşulması gereken bir husustur. Ee, hiç konuşmamak, taraflardan birini e, çok uç noktada kutsamak, masumiyet derecesine e, çıkarmak, taraflardan birine durmadan lanet okumak, bu mevzuların anlaşılmasının önündeki büyük engeller arasındadır, temel engeller arasındadır. Üç hususu ifade ettim. Taraflardan birini masumlaştırmak, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konumunda, nebiler konumunda masumlaştırmak. Hem Resul-i Ekrem'den sonra masum kimse yok deyip hem masumlaştırmak. İki taraflı. Ya da tamamen Resul-i Ekrem'den sonra da masumlar vardır diyerek masumlaştırmak. Ve meseleye buradan bakmak. Diğer tarafı tamamen ilahi olarak lanetlenmiş bir topluluk olarak görmek, hatta aile olarak, ırk olarak tamamını lanetlenmiş gibi kabul etmek. Ya da bu mevzuları konuşmak sakıncalıdır deyip bunu tarih dışı bırakmak, Müslümanların tarih, tarihlerini doğru değerlendirmelerinin önündeki sıkıntılar arasındadır kanaatimce. Bugün biz bu meseleleri değerlendirmek zorundayız. Aynı durumlarla karşı karşıyayız. Kabe'de bir Abdullah bin Zübeyir, efendim Şam'da bir iktidar, daha uzaklarda İslam düşmanları, pusuda bekleyen İslam düşmanları, işte e, Bizans İmparatorluğu hala dimdik ayakta ve Hicaz'da oluşmuş bir iktidar. Bu iktidarı çelme takan hariciler ve biz Hazreti Hüseyin'in intikamı peşindeyiz diyerek radıyallahu anh yola çıkıp Irak'ı kan gölüne çeviren bir topluluk. Tablo zannederim yeteri kadar açıktır. Çember iyice daralınca Abdullah bin Zübeyir Efendimiz o güne kadar Hazreti Ali Efendimizin adeta rolünde iken Hazreti Hüseyin Efendimizin artık konumundadır. Teslim olursa ne olur? Büyük ihtimalle katil emri verilmiştir. Ama bir ihtimal Haccac onu alıp Şam'a götürecektir. Beyat eder, bir kenara çekileceğini ifade ederse büyük bir ihtimalle kendisine dokunulmayacaktır. Lakin kardeşi Musab bin Zübeyir şehit edilmiş. Daha önce kendisi de şehadeti seçmiştir. Ve bu şehadeti seçmesinde annesi Hazreti Ayşe validemizin kız kardeşi o Hazreti Esma radıyallahu anha, siz onu Resul-i Ekrem'in hicretinde babasıyla Resul-i Ekrem'in hicreti sırasında onları onlara yemek götüren genç kadın olarak hatırlarsınız. O Esma'nın ta kendisi ona gider ve der ki Hazreti Esma, haklı mısın? Evet. Dünyevi bir iktidar hilafet makamını istila etmekte midir? Ben mealen söylüyorum. Sözleri birebir aktararak değil, yanıltmayayım sizi. Evet. O halde direnmeye devam et. Meselenin rüya kısmının olduğu, meselenin daha önce Hazreti Esma'ya anlatıldığı, mucizevi yanının bulunduğu ifade, ifa, ifade edilmiştir efendim. Oralara e, giremeyeceğim. Bunun üzerine on dört Cemaziyül Evvel Hicri yetmiş üçte, bir Ekim altı yüz doksan ikide Hazreti Abdullah elinde kılıçla kahramanca bir çıkış harekatı yaptı. Bütün e, İslam tarihinde ders alınabilecek kahramanca bir çıkış harekatı yaptı ve birebir savaşla, birebir çatışarak şehit oldu. Kabe'de şehit oldu. Kabe darmadağın olmuştu efendim. Atılan mancınık taşlarıyla darmadağın olmuştu adeta. Müminlerin kalbi gibi o da o gün darmadağınıktı. Haccac payelerini, terfilerini zulüm üzerinden almıştı. Hazreti Abdullah'ın başını aynen Hazreti Hüseyin Efendimizin mübarek başları Irak'tan Şam'a yollandığı gibi şimdi Abdullah bin Zübeyir'in başı da Irak'tan Şam'a yollanıyordu. Bu dehşet verici bir vakaydı. Nerede bu tavır? Nerede Cemal ve Sıffin'de Hazreti Ali Efendimizin tavrı? Orada Müslümanlar kavga etmişler, savaşmışlar, birbirlerini katletmişler ama birbirlerinin cesetlerine hürmet etmişlerdi.
Cesedi de bir süre dar ağacında tutuldu ki bu bir Bizans Sasani yöntemiydi. Bu bir Bizans Sasani yöntemiydi. Taklit ediliyordu. Siyaseten Resul-i Ekrem'in sünneti, ashabın yolu büsbütün terk edilmişti. En azılı İslam düşmanlarının cesetleri dahi Medine'de teşhir edilmemiştir. Cesetler gömülür veya haline terk edilir. Çukurlara atılırdı savaşlarda. Burada ashabın en iyilerinin cesetlerinin teşhiri gibi haller söz konusu. Dolayısıyla asla küçümsenecek bir vaka değil. Lakin acı çekmek, yas tutmak, ağlamak yerine ders almaya bak- bakmak lazım. Allah kendisine rahmet eylesin. O şüphesiz ki ashabın büyüklerinden biriydi. Bir cesaret timsaliydi. Büyük bir komutandı ve bununla beraber müminlere emir olma konusunda bir isteğe sahipti. Onun bu isteğinin aleyhte kullanılması da yine dikkate değerdir. Zamanla zalimleşen iktidarlar, zulüm üzerine kurulan iktidarlar, efendim demişlerdir, İktidara çok talep etmemek lazım, hırslı olmamak lazım. Abdullah bin Zübeyir'in başına gelenler demişler, ters bir ters bir örnek çıkarmışlardır. Ters bir misal çıkarmışlardır. Onlara hiç şüphesiz aldanmamak e, gerekiyor. Kendisinden e, pek çok e, rivayetin yapıldığı aynı zamanda bir e, hadis ravisidir. Allah tekrar ondan, onun babasından ve bütün ashabtan, ismi ashab listesinde geçen herkesten e, razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.